Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine güzel bir hafta geride kaldı. Yepyeni ocağın aşağı yukarı son haftasındayız. yirmi iki Ocak, yirmi sekiz Ocak. Yavaş yavaş iki bin yirmi dört senesinin ilk ayını bitirdik bile hızlı bir şekilde. Evet, baktığımız zaman şöyle haftaya pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda, Salı, Çarşamba ve Perşembe, özellikle Salı, Çarşamba Yengeç'te. Perşembe günü çok güzel bir dolunay gerçekleşiyor Aslan Burcu'nda. Ateş enerjisiyle dolunay geliyor. Kuzey Ay düğümüne de çok güzel bir açıyla. Evet, sert bir hafta. Aslında hafta boyunca dört tane karemiz var. Bu Jüpiter Güneş kareleri bizi zorlayacak. Uranüs Güneş kareleri bizi zorlayacak. E, fakat e, bu zorlamaların arkası altında da çok büyük başarılar var. Ben her zaman derim, kare açılar bizi zorlar ama başarıyı da getirir. Karşıt açılar kafa karıştırıcıdır. Ne olması gerektiğini çoğu zaman kendi kendimize sorduğumuz bir sorudur. Karşı taraf mı haklı, biz mi haklıyız sorusunu getirir. Fakat kare açılarda biraz daha savaşmamız ve işimizi daha iyi yapmamız gerekir. Evet, Perşembe günü Aslan'da bir dolunay gerçekleşiyor. Çarşamba günü de Venüs Yay burcundan Oğlak burcuna geçiyor. Evet, Oğlak burcunda Mars'la birlikte hareket ediyor. Bu insanın biraz yine kafayı karıştırıcı. Çünkü aynı zamanda orada bir Merkür var. Merkür, Venüs ve Mars birlikte Oğlak burcunda hareket edecek. Fakat en güzel şeyi pazar günü, geçtiğimiz pazar, hemen geçtiğimiz pazar ayın yirmi biri, yirmi ikisi diyoruz. Plüton Kova burcuna geçti. Evet, Plüton uyuyan bir dev, kozmik bir dev. Artık on sekiz yıl boyunca Kova burcunda yer alacak. Eylül ayında kısa bir süreliğine tekrar Oğlak burcuna geçip on dokuz Kasım'daki yolculuğunu bırakıp artık Oğlak'ta tamamen Kova'da ilerleyecek. Evet, ilginç bir hafta her şeyle. Karelerimiz var, Plüton karelerimiz var, Jüpiter karelerimiz var. Ama bunun yanı sıra da tabii ki o Venüs'ün özellikle Oğlak burcuna geçmesi ev almak isteyenler için güzel bir gündem oluşturuyor. Ayrıca evet, Kuzey Ay düğümüyle Dolunay arasındaki üçgen iyi şeyler verecek. Baktığımız zaman sevgili koçlar, öncelikle çarşambaya kadar biraz daha gezeceksiniz. Sosyal ilişkilerinizi daha iyi kullanacaksınız. Plüton size çok güzel bir güç verecek. Bu güç sizin özellikle Kova burcundaki Plüton size biraz şaşkınlık veriyor. Yenilenme ihtiyacı hissediyorsunuz. Arkadaş toplantılarınızda, gruplarda, gideceğiniz yerlerde farklı fikre ihtiyacınız olabilir. Bu ihtiyaç size nasıl ve ne şekilde sunulacak, onlara çok dikkat edeceksiniz. Enerjinizi biraz daha farklılaşma. Yani koçların Plüton'u ve Kuzey Ay düğümü koçlara yarıyor. Çünkü koçlar Kuzey Ay düğümü sizin burcunuzda Plüton'la çok güzel bir açı alıyor.
Ee, öncelikle dünya genelinde veya kendinizle ilgili yüzyıllardır ya da aylardır, belki de yıllardır yepyeni bir dönemin içine giriyoruz. Koçları da yeniliklerle geliyor. Evet, yıllarca on birinci evinizde kalacak olan Plüton'dan oldukça güzel etki alacaksınız. Size enerjiniz çok iyi verecek. Belki biraz iki bin yirmi beşin Temmuz'undan sonra zorlayabilir. Tabii ki onları zamanı gelince sizlerle konuşacağız. Haftaya baktığımız zaman sevgili koçlar, öncelikle Dolunay sayesinde aşk hayatınız, sosyal hayatınız, enerjiniz yüksek bir volümle geçiyor. E, hatta kara, bazı konularda e, ilginç kararlar alacaksınız. Tam Plüton'un karşısında oluşacak olan, olan bu dolunay sizi biraz gerecek. Yani siz e, so, alıştığınız alışkanlıklarınızın dışında yeni bir e, oluşumla karşı karşıyasınız. Buna nasıl ayak uyduracağım, ne yapacağım? Gerçekten benim hayatım böyle mi ilerlemeli? Hayatımdaki insanlar ya da çevremdeki insanlarla kuracağım yeni diyaloglar beni nerelere taşıyacak diye kendimizle ilgili, hayatımızla ilgili çok önemli kararların aşamasında olacağız. Evet, koçlar için çok ilginç bir hafta. Gerçekten bol bol gezin, çevrenize daha dikkatli bakın, enerjinizi kontrol edin. Yeni ilişkilere, yeni olaylara hazır mısınız? Onlara bakın. Venüs'ten de birazcık etki alacak, alacağınız için kariyeriniz çok önemli. Mars, Venüs ve Merkür hafta ortasından sonra sizi daha da çalıştıracak. Yani sevgili koçlar, çalışma hayatınız ve sosyal hayatınızdaki olağanüstü yeniliklere hazır olun bakalım. Cesursunuz, üstesinden geleceksiniz. Sizi seviyoruz sevgili koçlar. Hadi bakalım haftaya tekrar görüşelim. İyi ki varsınız.